Türkiye'nin en büyük sanayi projelerine özel çözümler üreten M T Makina, şimdi Mercedes‑Benz ve İstanbul Havalimanı için geliştirdiği kompaktör pres sistemiyle atık yönetiminde yeni bir standart belirliyor. Yüksek basınçlı hidrolik sistem, metal konstrüksiyon gövde ve otomatik sıkıştırma teknolojisiyle donatılan bu sistem, büyük ölçekli tesislerde atık hacmini minimuma indirerek lojistik maliyetleri düşürüyor. İstanbul Havalimanı'nda yedi yirmi dört kesintisiz operasyon sağlayan bu kompaktörler, güvenilir performanslarıyla çevre dostu bir atık yönetimi sunuyor. Mercedes‑Benz üretim tesislerinde ise üretim hattından çıkan ambalaj ve metal atıklar bu sistemle düzenli şekilde preslenerek geri dönüşüm süreçlerine en verimli şekilde aktarılıyor. M T Makina'nın mühendislik gücüyle tasarlanan bu özel kompaktör pres, Türkiye'nin önde gelen markaları için yalnızca bir makine değil, sürdürülebilirliğin güçlü bir temsilcisidir.